Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün Atakule'ye geldik. Ben Ankara'dayım, kızımın yanındayım. Maalesef geldik, kapalıymış, gezemedik. Sizi terastan seyir gösterecektim. İnşallah onu başka bir zaman göstereceğim. Şimdi nasip olursa A V M'mizi gezelim. Bir bakalım neler var neler yok. Sizleri de gezdireyim. Hadi anneciğim gel inelim aşağıya.
Güzel bir ayrıntı.
Çok ilginçti. A V M kafasına koymuşlar. Deniz atıklarından çocukların İzmir Sahil Koleji'ndeki yaptığı balık çok ilginç. Bütün pastacı olarak çok ilgimi çekti. Çok farklı bir dekor olarak yapmışlar. Şurada da yazıyor zaten anneciğim, görüyor musun yaptıklarını yapan çocukların ismini.
Evet, sahil ve deniz atıklarını çocuklar toplayarak bu şekilde bir sanata dönüştürmüşler.
Çok beğendim. Çok ilginç.
İzmir T E D Koleji'nde.
Anneciğim baksana şuna kadar takmışlar. Çok ilginç.
Evet, size atık malzemeleri gezdireyim şöyle. Bakınız. Terlik. <laughs> Birçok plastikten oluşuyor. Bu da çevremizin ne kadar kirli olduğunun göstergesi zaten.
Evet.
Bakın, denize atılan kapaklar, düşen terlikler, plastikler. Birçok atık. Çocukların denizde oynadığı oyuncakları. Evet, kolluklar.
Çok ilgimi çekti.
Burada da çocukların sanata dönüştürürkenki fotoğrafları var. Annem de pastalarıyla sanat eserleri oluşturduğu için evet, ilgisini çekti.
Çok ilgimi çektiler.
Bunlar yapılan çalışmaların fotoğrafları.
Başka yerlere geçelim. Bak şöyle. İşte acaba şu taraftan başlayalım.
Bence sevgililer reyonundan başlayalım.
Şu taraftan başlayalım.
Sevgililer günü reyonundan.
Evet, sevgililer günü özel değil mi bugün? Çok farklı ürünler var. Şunu çok merak ettim. Kırmızı güller, çikolatalar. Baksana anneciğim, çikolatalar. Eşlerine, sevgililerine hediye almak isteyenler.
Evet, şans kurabiyesi. Aşk kurabiyesi yok mu?
Aşk kurabiyesi yok anneciğim.
Şans kurabiyesi var.
Ha, şans kurabiyesi değil mi?
Evet.
Şuraya bir bakalım mı? İçinde ne var? Boş gibi sanki.
<laughs> Boş, içini boşaltmışlar olabilirler.
<laughs> Bilmiyorum, şans kurabiyesi ama içi boş gibi.
Bakalım nasıl yenir. Bak çevir bakalım anneciğim. Yanını bir daha çevir. Bir daha çevir. Bak burada yazıyor.
Aşk kurabiyesi.
Okuyalım bakalım. Paketi açıp kurabiyeyi kırın. İçinden çıkan kağıttaki cümleyi okuyun. Afiyet olsun. Nasıl mesajlar çıkar? Şansınıza aşk, iş, para, günlük hayattaki ilgili binlerce mesajdan biri denk gelebilir. Hmm. Yani şey gibi bir e, fal gibi şu üstte görünen gördüğünüz kurabiye var ya, kırdıktan sonra içinden not çıkıyormuş.
Afiyet olsun. Evet, şöyle çıkıyor. <laughs> Çok enteresan.
Evet, ilginç. <laughs>
Şöyle bırakalım. Alanlara şanslı sevgililer günü diliyoruz. Bunlar da farklı kurabiyeler. Pakette açılmıyor.
Çay reyonu ayrıca yeşil çaylar, siyah çaylar.
Tuz ile süsleyerek de bir dekor oluşturmuşlar. Hoş olmuş.
Değil mi? Pastacı olunca her yerde dekor buluyoruz.
Şöyle bir geniş göstereyim. Makro Center marketteyiz. Yani yok yok. Altın çilekler, demir hindiler, çarkıfelek meyvesi, zerdeçal, ayıklanmış nar bile var. <laughs> Karpuz. Evet. Meyve reyonu. Burası da bisküvi reyonu. Cappuccino'lu, portakallı, farklı aromalarda
Çok değişik geldi bana.
bisküviler var. Ben de ilk defa girdim Makro Center'a. Gerçekten çok farklı ürünler var.
Burayı da tarçınla süslemişler anneciğim, görüyor musun?
Nereye? Ha, evet. Ben o ayrıntıyı kaçırdım.
Tarçınlı yapmışlar. Çünkü hepsi de tarçınlı bunların. Şöyle gezelim.
Şu.
Zeytin reyonu.
Yine meyve sebze reyonu. Hmm, evet. Arkadaşlar şu propolisi ben kullanıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ediyorum size. Şu bebekler için arı sütü hammal iki yaş üzeri çocuklar için diyebilirim bebekler.
Değil mi? Şunu kullanıyoruz Alptuğ'ya şimdi.
Evet, oğluma bunu kullanıyorum. Kendim de yanındaki ürünü kullanıyorum.
Şunu anneciğim.
Hayır, diğerini.
Şunu.
Evet, damla. Ya iki yüz milimlik suya yirmi damla damlatarak her gün bir bardak suyun içine katarak içiyorum. Tavsiye ediyorum. Burada da farklı çeşitleri varmış. Bunları yeni gördüm. Bu da ham bal ile karıştırılmış mesela fıstık kakao. Fakat bunlar e, propolis içeriyor. Ha, bunlar da propolis içeriyormuş. Evet. Ama bayağı fiyat farkı var. Biri seksen dört, biri otuz üç T L. Evet, et ürünleri, süt ürünleri.
Burada süt ürünleri, peynirler. Ne kadar çok değişik peynir var anneciğim.
Bu kitabı da tavsiye ediyorum. <laughs> Bir solukta okuyabileceğiniz bir kitap. Alakasız olmuş burada ama. <laughs>
Burada doğal ürünler. Domates sosu. Anneciğim doğal ürünler, domates sosu. Benim yaptıklarımı da böyle süsleyip buraya mı koysaydık acaba? <laughs>
Ne kadar mesela anne? Fiyat yazıyor mu?
Fiyat yazmıyor. Şu an göremiyorum.
Ön tarafta olabilir. Şu otuz üç T L neyin fiyatı?
Üstünde yazıyor mu? Bilmiyorum.
Organik yeşil mercimek. Hmm.
Onun fiyatı yazmıyor.
Dur bakalım. Hmm, mevsimlik kırmızı sos. yirmi yedi buçuk.
yirmi yedi buçuk mu?
Evet.
Benim yaptığım eriştelerin renkli makarnası. Paketleyince böyle arkadaş pahalı oluyor.
Evet, otuz üç T L değil mi? otuz üçtü.
<laughs> otuz üç T L.
Kaç gram anneciğim?
üç yüz yirmi gram.
üç yüz yirmi gram. Yani yarım kilodan az.
Biz kilosunu altmış liraya veriyorum ben.
Evet.
Yani bu kadar pahalı olamaz.
Evet, sushi reyonundayız şu an. <laughs>
Şu reyonu mu oluyor bura?
Evet.
Bak anneciğim.
Bunlar sushi'nin.
Bak anneciğim, domates kurusu bu da.
Hadi bakalım. Deneme bir iki. <laughs>
<laughs>
Olmadı. <laughs> Bir daha.
Şöyle.
Hmm.
Anneciğim hayatımda şu suyu görmedim ama. <laughs> Evet.
Şimdi neyse annem onu deneye dursun. Ben size sushi'nin fiyatına başardın mı?
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Domates kurusu bu arkadaşlar, böyle koymuşlar da.
Harikasın. Evet, sushi'nin fiyatını göstereceğim ben size. Hemen annemin yanında.
Anneciğim. Şu mu annem?
Evet, üç yüz yirmi iki. Birim fiyatıymış bu.
Erdem abiye geliyorum dedim evet tamam.
Evet. Yani nasıl yendiğini bilmediğimiz için şu an size bilgi veremiyoruz. Bu reyondan uzaklaşıyoruz.
Şöyle bırakalım. Yiyenlere, alanlara afiyet olsun.
Evet. Aynen.
Bunlar da farklı soslar.
Aynen. Hmm, organik. Bak anneciğim, senin yaptığın şeyler burada.
Burada erişte reyonu.
Evet, uzun uzun kesilmiş bunlar da.
Ispanaklı, kırmızı pancarlı.
Bakın yine üç yüz elli gramı kırk beş T L. Yani biz bir kilosunu altmış T L'ye veriyoruz.
Çok pahalı.
Gerçekten çok pahalı. Hayvan dostlarımız için mamalar.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Biz bayağı bir gezdik, yorulduk. Gezmeye de belki devam ederiz. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. El salla oğlum sen de herkese, arkadaşlarımıza.
Hadi hoşça kal yap anneciğim.
Alptuğ'yla size kapanış yapıyoruz.
<laughs>
Kızımın oğlu.
Hadi bakalım.
<laughs> Bay bay ettik gel. Bay bay.